Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası Beylikdüzü. Hemen burada Beko var. Yolların halini görüyorsunuz arkadaşlar. Küreme yok, tuzlama yok. Bütün arabalar burada bak. Kar kalınlıklarına bakın arkadaşlar. Hiç küreme mireme diye bir şey yok. Rezalet. Şuraya bak, arabaların geldiği noktaya bak ya. İşten çıktık. 5,5 saattir yoldayız. Bak. İlerleme yok. Hiçbir ilerleme yok. Belediyeye ait bir tane bile araba yok. Küreme olsun, hiçbir şey yok.